Antik Muhafızlar.
Merhaba Jessica. Köpek gezdiriciliği işi nasıl gidiyor bakalım?
Karşınızda tatmin olmuş iki müşteri var. İlanlarımı dağıttınız mı?
Tabii ki artık kazandığımız parayla kafatası patlatıcılar oyununu satın alabiliriz, öyle değil mi?
Sanki hayatımda yeterince bilgisayar oyunu patlaması yoktu. Aa, olmaz. Bazılarımızın bahar dansı için yeni kıyafetlere ihtiyacı var.
Aa.
Bahar başı ve bahar sonu için kıyafetlerim var.
Aa.
Ama bu dans baharın tam ortasına denk geliyor. <laughs> Erkekler. Cina, ne var ne yok?
İlanları görenler aramaya başladı. Köpekler çoğalıyor. Adresleri mesaj atarım.
Bahar dansı bekle, biz geliyoruz.
Hey! Haberleri izlediniz mi çocuklar?
Komik spor görüntülerine baktım. Muhteşem bir kuşak.
Hayır dostum. Venture Falls hayvanat bahçesinden dün gece hayvanların hepsi kaçıp gitmiş.
Yok artık, daha neler.
Biri hariç bütün hayvanları yakalamışlar. Bir aslan hala firardaymış. Her yerde olabilir.
Dalga geçiyorsun değil mi? Aslan!
Aslan mı? Nerede?
Aa! Razzle! Bekleyin. Başka arayanlar da mı var?
İşler resmen patladı. Bana yardım etmelisin. Yalnız yetişemiyorum.
Üzgünüm, fırsat bulunca geleceğim ama acil bir işim çıktı.
Gorb'da Magmion'un yeni bir inek bulduğuna dair dedikodular dolaşıyor. Drakon. Drakon olağanüstü bir gücü olan antik bir yanardağ muhafızı. Antik muhafızlardan biri.
Antik muhafızlar mı? Ezelden beri hiç görülmemiş olan ölümsüz yaratıklardan mı söz ediyorsun? Onları efsane sanıyordum.
Dostum söylesene, bunca şeyi nereden biliyorsun?
Sen komik videoları seyrediyorsun, bense kitap okumayı seviyorum.
Aa.
Yani Drakon gerçekten varsa ve Magmion onu bulduysa...
Kulağa kötü bir ikili gibi geliyor.
En kötüsü. Göreviniz Gorm'a gidip bu dedikoduların aslını öğrenmek.
Elementler!
Elementler! Hava!
Su!
Orman!
Toprak!
Bize koruyucuyu göster ve onu koltuğuna
Bize koruyucuyu göster ve onu koltuğuna yerleştir.
Ve koruyucumuz...
yerleştir.
Hava! Tüylü dostlarını mobilyalardan uzak tutabilir misin?
Aa. Gorm'a gitmeye hazırlanın çocuklar. Hı? Aa. Madem Magmion ormanda, biz de oraya gidelim.
Ha! Ee!
Ve iniş tamam. Tamam çocuklar, seyahat kitabına göre tam hedeftesiniz.
Magmion'dan hiç iz yok.
Emin misin? Bulunduğunuz bölgede büyük bir gücün varlığını tespit ettim.
Mesela ne kadar büyük?
Mesela çok büyük büyük.
Ben de bir şey hissediyorum. Tüylerim ürperdi.
Aa.
Ormandanmış. Orman canlı.
Bu orman değil. Bu şey.
Aa.
Antik muhafız.
Drakon mu?
Hayır, bu ormanın muhafızı. Demek doğruymuş. Efsanevi antik muhafızlar Gorm'a geri dönüyor.
Çocuklar, ani hareket yapmayın, olur mu?
Aa, bir şey yok. Sanki aramızda ağza alınmamış biri var gibi.
Mantıklı. Sen bir orman gormitisisin. Tıpkı onun gibi.
Tronkelion. Adı Tronkellion'mış ve ve çok sinirli. Ah! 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 Tuzağa düştü.
Kilit taşları. Hiç bu kadar güçlüsünü görmemiştim.
Kilit taşları mı?
Hey, hey, nihayet bilmediğim bir şey çıktı. Bu da neydi?
Bilmiyorum ama ne olduğunu hemen çözsek iyi olacak. Jessica.
Kilit taşları buldum. Stratejik noktalara konmuş üç sihirli kristal aramalısınız.
Kristallerle kurulan üçgen bir tür büyülü kapan görevi görüyor olmalı.
Aman, bu şeylerin içinde ne kadar güç saklı haberin var mı senin? Çok dikkatli olmak zorundasın dostum.
Razzle haklı. Üç kristali birden Tronkalyon'un üzerinde birleştirmek zorundasınız. Dikkatli olun.
Boyumuz yetmiyor.
Hadi çocuklar, korkmayın.
Çocuklar.
Drakon!
Tuzaklarımı bozabilirsiniz ama o hayvanları ele geçirmeme engel olamazsınız.
Orasını göreceğiz.
Bana bırakın arkadaşlar. Parlamaya hazır olun.
Elementlerin gücü aksın. Gormiti, doğanın lordları, ileri!
Denizlerin gücü!
Kayaların kuvveti!
Ormanların şiddeti.
Saldır! <laughs>
Şu şeyin nefesine bakın.
O ağzı çalkalama vakti. Ha! Ha! Merhaba.
<laughs> Sen Drakon'un antik ateşini söndüremezsin çocuk.
Yine de denedim, ne yapayım?
Reddedildi.
Kaçınılmazı ertelemek için boşa bir girişim daha.
Hay aksi.
Parlaklık kritik seviyelere düşüyor çocuklar. Küreleriniz boşaldı.
Ah pekala, bu çok şiddetliydi.
Hem de oyundaki süper patlayıcı kadar.
Ah Nick.
Şimdi de Tronkelion. <laughs> Artık Magmion'a aitsin.
Trankelion.
Bugün muhafızlar, yarın dünya. Sizin dünyanız.
Bununla ne demek istedi?
Trankelion! Hadi hemen onu...
Ne yapmalıyız? Şu anda sıradan bir çocuksun ve o tomruklu dostunun aklı hiç de başında sayılmaz.
Onun adı Trankelion ve yardımımıza ihtiyacı var.
İşte bu yüzden gücünü toplaman gerekiyor. Toby'nin küresi hala parlıyor. Sizinkiler şarj olurken o Magmion'un izini sürebilir.
Ona zamp gibi yapışacağına yemin et Toby.
Küreler üstüne.
Gorm küreleri adına.
Hmm, üzgünüm Gina. Bir daha söyler misin? Köpeklere ne olmuş?
Çok fazla köpek var. Hayvanat bahçesinden kaçan hayvanları vahşi sanıyorsan gel bir de bu köpekleri gör. Yardımın gerekiyor Jessica. Hemen Jessica, yoksa istifa edeceğim.
Aa!
Ne yeni elbise alır ne bahar partisine gidersin.
Hı, ı, ı, a, a, tamam, telaşlanma Gina. Yardım geliyor.
Ha? Hı? Hı?
Lütfen, küreleriniz şarj oluyor. Yapacak başka ne işiniz var ki?
Hı?
Ha.
Gina!
Ah.
Sen iyi misin?
Ah, merhaba Lucas. Şimdi çok iyiyim. Sen geldin ya.
Köpekler Gina. Köpekler nerede?
Ah görmeliydiniz. Atlıyor, çekiştiriyor, havlıyor, yalıyorlardı. Tam bir kabustu. Ben sadece tek bir kişiyim.
Saat on iki yönünde bir köpek görüldü. Yakaladım. Oh. Merhaba.
Hayır, kaçamazsınız. Aa, oh.
Evet kaçarlar. Tut şunu.
Aa! Aa!
Oh.
Aa! Aa! Lütfen yardım et. Aa!
Tam arkandayım.
Ah! Aa!
Uh. <laughs>
Aslan!
Aslan.
Hey, onu kaçırıyorsunuz.
Aferin çocuklar, iyi misiniz? Hayvan kontrol biriminden geliyoruz. Gerisini bize bırakın.
Tabii ki sağ olun.
Vay canına. Bu gerçek miydi? Hey, yeter artık. Aferin oğluma. Beni bu kurtardı. Liderliği ele aldı ve diğerleri onu izledi.
Parkta vahşi köpekler ve bir de aslan.
Biliyorum. Bundan daha heyecanlı ne olabilir ki?
Aferin sana Jessica. Büyülü bir yaratığın peşindeyken büyünün izini sürmek yeterliymiş, öyle mi?
Tronkalion mu?
Kanlı canlı. Ya da onlar yerine ne varsa.
Antik bir orman gormitisinde mi? Bence dallı budaklı demelisin.
Aşağıda ne yapıyor acaba?
Bilmiyorum. Büyü izi bana nedenini ve nasılını değil sadece yerini gösteriyor. Magmion'la yeni hayvanından iz yok mu?
Ee, tam zamanında sordun. İşte eğlenceli kısmı geliyor. Aa, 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 aa.
Ay! Aa!
Beni istediğin kadar izle ama Drakon'u gafil avlayamazsın.
Ya ama onun burada ne işi var şimdi?
Ee, öğleden sonra bu mahvetmek dışında.
Ha? Yine ne var? Oo!
Küreler aşkına.
Aa, dostum olamaz.
Deniz muhafızı.
Ve ben sanırım Lucas'ın Tomruklu hakkında söylediklerini şimdi anlıyorum. Seninle aramızda bir bağ var sanki. Adım Toby ve senin... Seninki de Tentaklion. Bunu nasıl anladım? Bu muhteşem. Tamam, tamam. Bana başka bir şey söyle. O, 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 o.
Ay! Ay! Ay!
Aa, buraya antik muhafızı kurtarmaya mı geldin? Aa, aa, Tomruklu'yu demek istiyorsun. Hey.
Hey!
Evet. Hadi Tomruğu yeşertelim.
Ohoho!
Gel de dene bakalım evlat.
Ah! Susadın mı bakalım? Ah!
No!
Ah! Ah! Ha, hayır yapamazsın. Üzgünüm. Ah!
Gemiyi terk edin.
Ah!
Yakaladım. Toby, sen hava gormiti değilsin. Olman gerektiği gibi suda kalsana.
Bakıyorum toparlanmış ve parlamaya hazırsınız.
Koruyucumuz Jessica sayesinde.
Kum fırtınası!
Okyanusu çok severim ama kıyıları hep çok rüzgarlı oluyor.
Aa!
Magmion nerede?
Gitmiş. Antik muhafızlar da öyle.
Eh, pekala, ne kaçırdım? Eh.
Tepeye varmak üzereyiz. O taraftaki değerler nasıl?
Çıldırdılar. Magmion ne zaman o koca yaratıklardan birini köleleştirse etkileri anında dünyaya yansıyor.
Yansıma etkileri mi?
Hem de sürüyle, artık ipini koparan hayvanlarla da kalmıyor. Tronkalion yakalandığında kuruyan orman haberleri geldi. Ve deniz muhafızı yakalanınca kuruyan göl haberleri gelmeye başladı.
Tentaklion.
Evet, sanki dünyadaki elementler kuruyup gidiyor çocuklar.
Muhafızları derhal Magmion'un kontrolünden kurtarmak zorundayız. Onlardan ne istiyor olabilir ki?
Daha da önemlisi biz tam olarak nereye gidiyoruz?
Roskavar mağarası vadinin üzerinde yükselen bu yamacın üzerinde.
Roskamar mağarası mı? Efsaneye göre orası son...
Toprak muhafızının bilinen son yeri.
Kötü haber. Antik muhafız yok.
İyi haber, Magmion da yok.
Evet, şu anda onun büyü izini arıyorum. Aslında biraz tuhaf bir durum. Vadiden hiç kımıldamadı.
Toby, Tentaklion denizden Tronkalyon'u kurtarmak için çıkmıştı değil mi?
Evet, sanki kardeşinin başının dertte olduğunu biliyor gibiydi.
Yani Magmion'un toprak muhafızını bulmasına gerek yok. Muhafızlar onu dışarı çekecek kadar yaklaştırması yeter. Nick? Dünyadan Nick'e.
Dostum, sen iyi misin?
Muhafız. Yakınımızda. Onu hissedebiliyorum.
O burada mı?
Evet. Üstelik adı da Roskalyon.
Ha?
Aa! Eh! Ona durmasını söylüyorum ama kardeşlerine yardım etmeye mecburmuş.
O zaman yardım etmek bizim de kaderimiz.
E kader mi? Şimdi aklıma geldi. Şu anda Kader Vadisi'ndeyiz. Burası Gorm'un en yoğun büyü içeren yeri.
Çocuklar, birkaç parşömenle karşılaştırma yaptım ve kötü haberlerim var. Dünyaya yansıyan felaketler açılacak bir geçidin habercisiymiş.
Ha?
Kader Vadisi'nde dört muhafız. Sizin dünyanıza geçit açmaya yetecek güce kavuştum. Orayı görmeye can atıyorum. Tabii yok etmek için. Durmayın! Beni durdurmaya çalışın.
Çocuklar, sizin bile muhafızların toplam gücüne karşı hiç şansınız yok.
Biz muhafızların peşinde değiliz ki. Aa!
Ha!
Çocuklar çabuk! Geçit genişlemeye başladı.
Benim muhafızlar ordumu kimse yenemez.
Onları o tasmalardan kurtarmalıyız.
Söylemesi yapmaktan kolay.
Benim bir teorim var. Parktaki köpekler gibi biri diğerinin lideri. O da Drakon. Drakon'un tasmasını yok edersek diğer tasmalar devre dışı kalacaktır.
Muhafızlarım, benden muhafızlarımı çaldınız.
Muhafızlar ne sana ne de başkasına ait.
Hayır, ama benim lav bineğim bana hala sadık. Ha? Günün birinde süper gormitler, sizin sırrınızı öğreneceğim. İşte o zaman bana boyun eğeceksiniz. Gel Drakon. Başka bir gün savaşmak için yaşayacağım.
Çok iyiydiniz çocuklar. Başardınız.
Peşinden gitmemiz gerekmiyor mu?
Hayır. Görevimizi yerine getirdik. Antik muhafızlar artık özgür.
Gorm'a tekrar hoş geldiniz.
Bir günlük köpek gezdirmeye göre iyi para kazandık. Tabii beşe böldüğümüzü düşününce değil.
Adam başı bir makyaj seti bile alamıyoruz. Yani elbise ve ayakkabı hayal. Hmm.
Ha?
Affedersiniz. Bugün parkta o aslanı alt eden çocuklar sizsiniz, öyle değil mi?
Ee, evet.
Aa, özel bir röportaj karşılığında size ödeme yapmayı çok isterim.
Ciddi misiniz?
Alo? Aa, üzgünüm olmaz. Köpek gezdirme işini resmen bırakmış bulunuyoruz. Televizyon dünyasına adım attık. <laughs>